Çocuklardan bahsetmişken bir La Fontaine'den bahsedip devam edeyim mi? Ee, bir başka çevirisi Orhan Veli'nin La Fontaine çevirileri. Bunları da çocuklar için yapıyor ve biraz evvel benim size söylediğim e, ön sözü de orada yazıyor. Tabii önce La Fontaine'i bulmam gerekiyor. Şöyle başlamış ön sözde, bunu okumak istiyorum. Sevgili çocuklar, bu kitapta okuyacağınız şiirleri gerçi sizler için tercüme ettim. Ama hiçbir zaman onları çocukça bulmadım. Zaten sizi de küçük görmüyorum. Güzel şeyleri siz de büyükler kadar anlar, büyükler kadar seversiniz. Elbette yaşınız ilerledikçe bilginiz de artacaktır. Ama bu bilginiz artıncaya kadar kötü şeyler, basit şeyler okuyacaksınız demek değildir. Bilginizin, anlayışınızın artması, zevkinizin incelmesi ancak büyük eserler, kıymetli eserler okumakla olur. Ee, Orhan Veli'nin çevirdiği favullardan iki tane seçtim ben burada örnek olarak okumak için. Ve içlerinde yani kedi, tilki, kurt, kö- köpek falan bir şey yok. E, farklı bulduğum iki örnek okumak istiyorum. Bir tanesi toprak tencere ile bakır tencere. Bakır tencere toprağa şöyle bir gezelim dedi. Öteki özür diledi. Ocakta kalmadı pek daha akıllı, ocakta kalmak pek daha akıllıca olacaktı. Eni konu haklıydı da en küçük sallantıda belasını bulacaktı. Kalmazdı parçası bile. Dedi, sizin cildiniz sert, kalkın gidin güle güle. Öteki de cevap verdi. Bırakın şimdi o derdi, ben sizi iyi korurum. Bir taş görünce korurum, dururum. Toplanırız durur durmaz, taş da gelip size vurmaz. Düşündü toprak tencere, aklı yattı bu sözlere. Her neyse uzatmayalım. Sallanarak sağa sola bizimkiler çıktı yola. Gelince bir küçük toprak birbirlerine çarparak. Bakır, bakır tencere bu hengamede birdenbire bir çarptı, paramparça oldu toprak tencere daha yüz adım gitmeden. Korkun denk olmayanlarla işbirliği etmeden, dinlemeyenin kaderi, kaderi iki tencereden biri. Bir diğeri de Sokrates'in sözü. Sokrates kendine bir ev yapmıştı. Herkes bir tarafını kötüledi. Kimi içi güzel olmamış diye çıkıştı. Kimi de fazlaca bayağı dedi. Biri kalkıp cephesini tenkit ediyordu. Ekserisi de odaları küçük diyordu. Dostlarını bunun neresine sığdıracak? Sokrates o zaman şöyle buyurdu. Evim sahici dostlarımı alacak ancak.
Hakkı vardı Sokrates'in elbette, evini bunlar için fazla geniş görmekte. Dost deyip çıkıyor her rastladığımıza, bu adı herkese veririz ama dost ne kadar az bulunur gerçekte.